İnsan biraz kendini özletir be Osman. Öyle zırt pırt gir çık olmuyor. Evren masadan kalkmıyor bir türlü. Gir bakalım. Geçmiş olsun.
Şimdi altmış bin lira mı lazım? Evet. Hem de çok acil. O kadar parayı nereden bulurum ya? Bana ne kadar benziyorsun. Ama bizim gibi değilsin. Pek fakire benzemiyorsun. Evet ya. Zenginiz. Neden öyle tuhaf tuhaf bakıyorsun? Boş ver şimdi niye baktığımı. Sen beni tanımadın, görmedin, bilmiyorsun, tamam mı? İçeridekilere de söylemek yok. Anladın mı? Anlamadım, neden? Te Allah'ım ya. Bak koçum, o parayı bulacağım, tamam mı? Anneni kurtarmak istiyorsan hiç kimseye söylemeyeceksin bunu. Birisine söylersen bu iş biter. Anneni anneni kurtaramazsın, okey? Gerçekten o parayı bulabilir misin? Bulurum diyorsan bulurum. Peki bu iyiliği neden yapıyorsun? Ya boş ver. Üzümü niye? Bağını sorma. Sen olsan sormaz mısın? Belki bir gün anlatırım. Ama belki. Peki. Annem iyileşsin yeter ki.
Memo!
Bak şimdi hiçbir şey söylemiyorsun. Çeneni kapatıyorsun, gidiyorsun hadi.
Memo! Memo! Neredesin annem? Seni arıyorum. Ne yapıyorsun burada? Uy, üşüdün mü benim? Oh,
Anne.
Oh, oh benim bal oğlum, bal oğlum benim. Oğlum üşümedin mi sen, böyle çıkmışsın? Gel girelim içeri gel. Gel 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 gel. Ayaz çıktı yavrum.
Seni iyileştireceğim anne.
Eh, bize müsaade artık kalkalım.
Ya kusura bakmayın Tahsin Bey, hiç olacak işler değil bunlar ama ya.
Canım senin ne kusurun olacak ya, Allah Allah.
Yok be Mahmut babam, sizin ne kusuru? Hep o Osman hıyarının yüzünden her şey.
Lafını bil. Gidip şikayetini geri alacaksın.
Ne alacağım şikayetimi be?
Şşt Yören. Başlama.
Bırak ya. Aa. Osman'ın bir suçu yok, gidip alacaksın şikayetini geri.
Sen dur hele dur. O görecek Hanya'yı Kunya'yı dur.
Osman'la uğraşma Hayati.
Baba bırak ya.
Aa, üstüme iyilik sağlık.
Şikayetini geri alacaksın Hayati.
Hala savunma şu şerefsizi.
Lafını bil gebertirim seni.
Aa!
Baba bırak ya, Osman'ın bir suçu yok.
Kızım ayıp ayıp.
Yürüyün gidelim. Ben böyle şey görmedim hayatımda. Yürüyün hadi, hadi.
Neyse. Yok estağfurullah canım.
Mah- Mahmut babam, şu yüzük işini de halledemedik ama bunu artık konuşuruz sonra. Ben yarın falan kahveye geleyim.
Olur olur. Olur.
Seninle evlenmeyeceğim Hayati. Seninle asla evlenmeyeceğim.
Yaren!
Hiçbir yere gitmiyorum ben. Beni başınızdan atamazsınız. Başka çocukların babaları böyle değil. Çocuklarını başından atmıyor. Annem olsaydı bana bunları yapamazdınız.
Yaren'in söyledikleri hiç hoşuma gitmedi oğlum. Hani siz sevdalıydınız birbirinize, hani evlenecektiniz, kız asla evlenmem diyor.
Evlenecek anneciğim. Evlenecek.
Oğlum, gel vazgeç. Hem bu kız pek bir çaçaron. Sana kız mı yok yavrum?
Yok. Sadece bu var, anladın?
Ya niyetini bozma çocuğun Necla. Belli ki seviyor.
Hay yaşa baba.
Hı.
Yaren'le ya evleneceğim ya evleneceğim. Kim ne derse desin. Öyle ya da böyle.
Seviyorsan sonuna kadar gideceksin evladım. Erkek adam öyle bir iki hözzöt demeyle geri adım atmaz.
Zorla güzellik olmaz Tahsin. Kızın gönlü o Osman denen herifte sanki.
Kısmet hanım kısmet. Nereden biliyorsun? Bir kızı bin kişi ister, bir kişi alır.
Heh, yaşa baba. O kişi de benim. Anladın mı? Ben.